Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Korkmam konu anlatımlı soru bankamızdaki çalışmalarımızda konu değerlendirme testi 20 ile devam ediyoruz. Konumuz cebirsel ifadeler. Kanalımıza abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı da takip edebilirsiniz. Birinci soruyla başlayalım. Aşağıda bazı yüzlerinde cebirsel ifadelerin yazılı olduğu iki küpün açınımı verilmiştir. Küplere sırasıyla aşağıdaki adımlar uygulanıyor. Pembe küpte karşılıklı yüzlerden boş yüze karşısındaki yüzde bulunan cebirsel ifadenin x eşittir 12 için alacağı değer yazılıyor. Mavi küpte karşılıklı yüzlerden boş yüze karşısındaki yüzde bulunan cebirsel ifadenin x eşittir 5 için alacağı değer yazılıyor. Bu küplere eş başka küpler hazırlanarak aşağıdaki şekiller oluşturuluyor. Buna göre şekil 1'deki yapının arka yüzündeki sayıların toplamı ile şekil 2'deki yapının arka yüzündeki sayıların toplamının farkı kaçtır demiş. Evet çocuklar, pembe küpte x eşittir 12 için yazdığımızda bakın 2x eksi 6'da x yerine 12 yazarsak 2 çarpı 12 24, 24'ten de 6 çıkardığımızda 18 olur. Yani karşısına gelen yüzde burada 18 yazacak. Sonra 4x artı 5'te x yerine 12 yazarsak 4 çarpı 12 48 artı 5'ten 53 olur. Bu yüzün karşısına da burası gelir 53 olarak. 100 eksi 5x'te de x yerine 12 yazarsak 5 çarpı 12 60, 100'den 60'ı çıkardığımızda da 40 olur. Buraya da 40 yazarız. Mavi küpün yüzlerinde ise x eşittir 5 değeri için 19 eksi 5 14'tür. Buraya yazılır. Karşılıklı kapatıldığında bu yüzler karşılıklı gelirler. 8 çarpı 5 40, 4 daha 44. Buraya da 44 yazılır. 3x eksi 6 da 3 kere 5 15, 6 çıktığında 9. Buraya da 9 yazılır. Şimdi küplerin verilen yüzlerine bakalım. 100 eksi 5x. Bakın burada 100 eksi 5x karşısına 40 yazmıştık. Arka yüzünde 40 görünecek. 2x eksi 6 18'di. Karşılıklı yüzler kapatıldığında burada arka yüzde 18 görünecek. Mavinin 8x artı 4 yazan yüzünün karşısında 44 yazar. Buraya da 44 yazacağız. Bu yapının arka tarafında yazan sayıların toplamı 40, 18 daha 58, 62, 102 olur. Peki ikinci yapımıza bakalım. 19 eksi x'in karşısında kapatıldığında burada 14 yazar. 4x artı 5'in pembe 4x artı 5'in karşı yüzünde 53 yazar.
3x eksi 6 mavinin karşısında 9 yazar. Bunları da topladığımızda 53, 14 daha 67, 9 daha 76 olur. Aradaki farkı bulalım. 102'den 76'yı çıkardığımızda 12'den 6 çıktı 6. Burada 9 kaldı. Burada 0 kaldı. 9'dan 7 çıktı 2. 26 olur. Cevabımız C seçeneğidir. İkinci sorumuz Elif uzun kenarı 1 metre olan ABCD dikdörtgenini önce alanları eşit olacak şekilde 4 sıraya ayırıyor. Sonra her sırayı birbirinden farklı eş parçalara ayırarak bazı bölgeleri harflendiriyor. Sıralardan birinin kısa kenarını gösteren cebirsel ifade x metre olduğuna göre Elif'in belirlediği bölgeler ile alanlarının eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır demiş. Çocuklar kısa kenarımız x metre ise buralara x yazalım. Şimdi bulalım. Bakın burada K'nın alanı x ile 1 metrenin, bakın burası 1 metre uzunluğunda, çarpımının yarısıdır. Yarısı K'yı gösterdiği için x çarpı 1 bölü 2'dir. O da nedir? X bölü 2'dir. K'nın alanı budur. A seçeneğinde verilmiş, doğrudur. L'ye bakalım. L'de yine bu uzun kenarla x'in çarpımının 3'te 1'idir. Dolayısıyla 3'e bölünmüş bir parçasıdır. X bölü 3'tür ya da x çarpı 1 bölü 3'tür. Bu arada 1 metre ise uzun kenarımız 1x'tir. Burası 1 bölü 3 olarak da bir kenarın uzunluğu şu şekilde gösterilebilir. M'yi de öyle bulalım. B doğrudur. M'nin alanını bulurken de bakın burası şu uzunluk 1 metrenin 4'e bölümüdür çocuklar. 1 bölü 4'üdür. 1 bölü 4 metredir. Kısa kenarımızda x olduğuna göre 1 bölü 4 ile x'in çarpımıdır. M'nin alanı. Burada bu da doğrudur. N'nin alanı ise N'nin bu kenarı 1, 2, 3, 4, 5, 6 parçaya bölündüğü için 1 metreyi 6'ya bölün 1 bölü 6'dır. 1 bölü 6 ile x'in çarpımıdır. D seçeneğinde x bölü 5 demiş. 1 bölü 6 ile x'i çarparsanız x bölü 6 olmalıdır. Yanlış olan budur. Cevabımız D seçeneği olur. Üçüncü sorumuz aşağıda bir yüzü boş olan kağıtları cebirsel ifade yazılı dolu yüzleri gösterilmiştir demiş. Buna göre son durumda kalan kağıdın üzerinde yazan cebirsel ifadeye uygun sözel ifade aşağıdakilerden hangisi olabilir?
Kağıtları aşağıda verilen adımlar sırasıyla uygulanıyor. Terim sayısı 3'ten fazla olan cebirsel ifadenin yazılı olduğu kağıt boş yüzü görünecek şekilde ters çevriliyor. Çocuklar bakalım 3'ten fazla olan cebirsel ifade hangisi? Terim sayısı. Bakın ilk kartımızda x'li terim, x kareli terim ve sabit terim var. 3 tane var. 3'ten fazla değil. İkinci kağıdımızda 2 tane terim var. Üçüncü kağıdımızda x'li terim, y'li terim, z'li terim ve sabit terim var. İşte bunun 4 tane terimi var. Yani 3'ten fazla terim. Bunu ters çeviriyormuş. Evet, arka yüzü, boş yüzü ön tarafa geldi. Sonra üçüncü ifademizde 1, 2, 3 terim var ve 3'ten fazla terim başka da yok. Geldik buraya. Sabit terimi eksi 4'ten küçük olan cebirsel ifadelerin yazıldığı boş kağıtlar boş yüzü görünecek şekilde ters çevriliyor. Şimdi eksi 4'ten küçük sabit terim ne demek? Eksi 5, eksi 6, eksi 7 bu şekilde gidecek. Bakın bunun eksi 5, eksi 4'ten küçük sabit terimi ters çevir. Sonra eksi 4'ten küçük olan bakın sabit terim eksi 16 ters çevir. Başka da yok. Değişken sayısı birden fazla olan cebirsel ifadelerin yazılı olduğu kağıtlar boş yüz görünecek şekilde ters çevriliyor. Değişken sayısı dediği çocuklar bakın 25 artı 2y'de değişken sadece y'dir. Bir tanedir. Birden fazla olursa eğer ters çevrilecek. Bu işaretlediğim kartta iki tane değişken var. X ve Y değişkeni. İşte bunu da ters çevireceğiz. Birden fazla değişkeni var. Son kağıdımızda bakın burada X'li ve Z'li terim var. X ve Z değişken iki tane olduğu için birden fazla değişkeni var. Bunu da ters çevireceğiz. Kalan sadece 25 artı 2y'dir. Buraya yazalım. 25 artı 2y yazan kaldı. Şimdi hangisi olabilir? Bir sayının 8 katı ile kendisinin toplamı olamaz. Bir sayının 8 katı ile karesinin 4 katının toplamının 5 eksiği olamaz. Ama C seçeneğinde bir sayının 2 katının 25 fazlası olur. Neden? Bir sayıya y dersek 2 katı 2y'dir. 25 fazlası da 25 ile toplamıdır. Cevabımız C seçeneği olur. Dördüncü sorumuz aşağıdaki tabloda bazı cisimlerin kütleleri cebirsel ifadelerle verilmiştir. Barış önce tablodaki cisimlerin kilogram cinsinden kütlelerini cebirsel ifadelerin y eşittir 4 için alacağı değerleri hesaplayarak belirliyor. Sonra K ve L cisimlerin kütlelerini aşağıdaki gibi ölçüyor. Teraziler dengede olduğuna göre K ve L kütlelerinin toplamı kaç kilogramdır demiş. Çocuklar y eşittir 4 ise bakın pembe topumuz 2 çarpı 4 artı 4'ten 12 kilogram. Y yerine 4 yazdık. Sarı olan 3y 3 çarpı 4 eksi 2 3 kere 4 12 2 çıktı 10 kilogram. Turuncu olan 9 eksi y 9 eksi 4 diyeceğiz. O da 5 kilogram.
Sonra mor olan da 16 bölü y. 16 bölü y yerine de 4 yazacağız. 16'yı 4'e böldüğümüzde 4 kilogram. Şimdi terazilerde yerine yerleştirelim. Sarı 10 kilogramdı. Şuraya 10 yazacağız. Artı mor 4 kilogramdı. 4 yazacağız. Artı pembe 12 kilogramdı. Bakın ilk terazimizde sağ taraftaki ağırlık 10, 14, 26 kilogram. Sol tarafta ise turuncuyu biliyoruz. Turuncu 5 kilogram ve K cismi var. Bakın burada K artı 5 eşittir 26 ifadesi çıktı. Ne yaparız? Toplama işleminde K'yı bulmak için 26'dan 5'i çıkarırız. 26'dan 5'i çıkardığımızda 21 olur. K'yı bulduk. 21'miş. İkinci terazimizde iki tane turuncu var. 2 çarpı 5, 5, 10 artı bir tane sarı var. Sarı da 10 kilogram. Buranın ağırlığı 20 kilogram olur. Sol tarafta ise bir pembe var. 12 kilogram artı L var. Burada da L artı 12 eşittir 20 ise 20'den 12 çıkardığımızda L'yi de 8 kilogram olarak buluruz. L de 8 kilogram. Bunların toplamı da 29 kilogram olur. Cevabımız A seçeneğidir. Evet, bu sorularımız da burada bitti. İlerleyen günlerde veya saatlerde konularımızın anlatımını, sorularımızın çözümlerini yine yapmaya devam ederiz. Kanalımızda yayınlarız çocuklar. Abone olarak takip edebilirsiniz. Arkadaşlarınıza tavsiye ederek kanalımıza katkıda bulunabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.